Osmanlı'da çocukları oruca katma oyunları. on bir ayın sultanı Ramazan gelişiyle genç yaşlı tüm Müslümanları heyecanlandırır. Osmanlı'da çocuklar Ramazan'ı oynanan oyunlarla severdi. Peki Osmanlı döneminde Ramazan çocuklar için nasıl geçerdi? Onlar için neler yapılırdı? Ramazan'ın heyecanını ve bilincini çocuklara aşılamak için neler yapılırdı? İşte cevabı. Osmanlı döneminde çocuklara Ramazan'ı sevdirmek için birçok uygulama yapılırdı. Ramazan geldiğinde bir aile defteri tutulur, ev halkının bu deftere Ramazan'la ilgili düşüncelerini yazmaları istenirdi. İlk kez oruç tutan çocuklardan da bunu yazmaları istenirdi. İftar sofraları çocukların dikkatini çekecek şekilde hazırlanırdı. Bazı evlerde Ramazan'ın ilk günü evin görünür bir köşesinde minyatür mahyalar kurulur ve hoş geldin Ramazan yazılırdı. Osmanlı döneminde çocukları oruca katma oyunları vardı. Oruç çocuklara çeşitli oyunlarla alıştırılır ve sevdirilirdi. Bu oyunlar ailenin bütün fertlerine açlıkla, susuzlukla, yoklukla terbiye olma ve kendilerinden fakir olanların durumunu anlama imkanı sağlardı. Osmanlı'da çocuklara orucun hikmetleri anlatılırdı. Oruç tutan çocuklar için küçük ipler kesilirdi. Ramazan ayının sonuna doğru ipler çoğalınca evin büyük annesi ya da dedesi o ipleri birbirine bağlardı. Sonra o ipleri minyatür süslü bir sandığa bağlayıp bu sandığı açık arttırmayla çocukların akrabalarına sunarlardı. Bu şekilde sandık satılıyor ve çocukların bayram harçlığı çıkmış olurdu. Çocuklar ilerleyen yaşlarında sandığı açıp iplere dokunduğunda duygulanır ve gelecek Ramazan ayını iple çekerlerdi. Osmanlı'da Ramazan oyunları. Sadaka taşları oyunu. Bu oyun topluma taşı bile sadakaya dönüştüren hayır anlayışını kazandırmıştı. En çok bilinen oyunlardan biriydi. Çocuklar sokak sokak gezip taşlar toplar ve bu taşlarla özellikle sakat leylekler için ev kurarlardı. Fukara sofrası. Bu oyun ihtiyaç sahiplerinin durumunu çocuklar daha iyi anlasın diye oynan, oynanırdı. Genelde Ramazan ayının başı, ortası ve sonunda olmak üzere üç defa oynanırdı. Oyunda varsayalım ki biz çok fakiriz denilir ve o günlerde iftar sofrasından doymadan kalkılırdı. Sadaka kutusu oyunu. Çocuklar için çarşıdan süslü ufak karton ya da ahşap kutular alınırdı. Ramazan boyunca çocuk teşvik edilir ve kutuya atmak için para toplanırdı. Kutuda toplanan para ile ise bütün aile ihtiyacı olan kim olduğuna karar verir ve ona verilirdi. Bu sandıklar minyatür bir çeyiz sandığı anımsatırdı. Misafir ağırlama oyunu. Bu oyunda mahallenin en çok yardıma ihtiyacı olan ailesi çocuklarıyla iftara çağrılırdı. Gelen misafirin giyimini, kuşamını asla yadırganmazdı. Konakta yaşayan çocuklar başta olmak üzere herkes gelen misafire hizmet ederdi.